Top kaybı şimdi Eyüp'ten, bir şut ve gol! Osman attı. Eyüp Akcan'dan çok büyük bir hata. Bugün ikinci defansif hata Iğdır Futbol Kulübü'nden ve bu kez bu hatayı cezalandırıyor Osman Arslantaş.
Şimdi Ampem verdi, aldı, aldı. Ampem baktı, vurdu, attı. Ampem attı. 25. dakika 3-0 oldu. Prince Ampem'in golü. Skor 3-0. Kaleci Kaan çaresiz kaldı. Ampem gibi bir silahınız varsa sonuca giden etkin vuruşlar yapabilme kabiliyeti yüksek bir oyuncuyla işte böyle sonucu bulabiliyorsunuz. Prince Ampem.
Derinlemesine bir pas. Savunmanın kontrolsüz yakalandığı bir an orta yerden bir plase ve top ağlarda. Harika bir gol. Altar top ağlara yolluyor. Durum 4-2 oldu. Esenler Erokspor farkı yeniden 2'ye indiriyor. 4-2 oldu maç.
Şık hareketler. Samet. Şimdi Mihaila. Mihaila cezalarını girdi. Mihaila vurdu. 3-0 oldu. Dakika 32'de skoru 3-0 yapıyor Çaykur Rizespor, işte Mihaila. Fileleri havalandırıyor. Asist Samet'ten, gol Mihaila'dan. Farklı açılardan, her açıdan gol ekranda. Çaykur Rizespor 3-0'ı buluyor.
Şimdi sağ kanatta Dilan, Pedro Pereira, Dilan, Dilan, Dilan kaleye baktı. Dilan! Harika bir gol atıyor. Dilan dublesini yapıyor. Farkı 3'e yükseltiyor Gençler Birliği. Volkan Demirel'e koşuyor Dilan.
Özder çıkardı topu oradan. Özder Özcan, top hala onda. Çok şık hareketler. Özder! Özder Özcan neler yaptı öyle? Muhteşem bir gol. Özder Özcan skora denge getiriyor ama ne gol! Enfes! Genç Özder.
Karşıladı onu Alperen. Alperen'in pası. Barış. Barış vurdu, top ağlarda gol! Barış Seren'in golüyle Beyoğlu Yeni Çarşı öne geçiyor. Çok şık bir gol Barış'tan. Gol yeniden ekranda. Alperen'in pasında topla buluştu Barış. Şöyle bir baktı kaleye. Çok düzgün bir vuruş yaptı ve Mateusz Lis'i mağlup etti.
G'ye. Şariç sağ kanadı açtı oyunu. Bale süratli. Samuel Bale rakibinin üzerine gitti. Bale merkeze doğru sürdü. Bale vurdu. Top ağlara gidiyor. Gol! Samuel Bale ile Antalyaspor öne geçiyor. Merkeze doğru gitti. Kaleye baktı. Vuruşu. Çağan'ın da hatası top ağlarla buluştu. Antalyaspor golü Samuel Bale ile buluyor.
Serbest vuruş kullanacak Gaziantep. Paslaşarak kullanıldı. Sert vuruş, top ağlarda gol! Sorescu harika bir gol atıyor. 2-0. 60. dakikada Gaziantep Futbol Kulübü farkı 2'ye çıkardı. Müthiş bir gol izledik Sorescu'dan.
Sedat baktı kaleye. Sedat ceza sahasında ve gol! Necdet orada. Top ağlara gidiyor. 2-1. Karacabey Belediye ilave süreye girilirken farkı 1'e indiriyor. Sedat'tan etkili orta. Son olarak orada dokunan Necdet.